Ve Road to the Olympia Part dört ile başlıyoruz.
Evet, biz cheat meal'a doğru yola çıkmış bulunuyoruz.
Evet, Olympia öncesi son cheat meal.
Evet.
Şimdi vücudumuzun birazcık kirli kaloriye ihtiyacı var. Daha önceki e, videoları izleyen arkadaşlar görürler, Rukiye orada temiz bir cheat meal tercih etmişti. Şimdi bu muhtemelen önümüzdeki herhalde altmış elli beş gün boyuncaki son e, cheat meal olacak. Bunu güzel bir hamburgerciye giderek yapmayı planlıyoruz işin açığı. Belki yolda kararlar değişir, fikirler değişir ama hamburgerle başlayacağız diyelim yani.
Evet, yarışma dönüşü bir yere adreslemiştim çünkü burada tekrar burger yenir diye. Ee, bugün de o yüzden Çeşme'ye doğru yola çıktık. Zaten çok uzak değiliz. Yarın itibariyle yeni diyete geçiş yapıyorum. Yarın artık sekiz hafta kalmış olacak. O yüzden bugün kendimi iyice bir doyurmayı planlıyorum. Çünkü büyük bir açlık beni bekliyor. Ciddi kalori düştü şu an. Ee, tekrar kondisyonu getirme sürecine girmiş bulunuyoruz. Bizim için çünkü bu bir cheat date de oldu gibi bir şey oldu. Off güne denk gelmiş oldu. Güzel oldu. Belki üstüne bir tatlı yerim falan diye düşünüyorum ama.
Ya böyle yoğun bir hayat yaşayınca arkadaşlar bazen e, normal insanların yaptığı sosyallikten uzak kalıyoruz. Yani uzun zamandır herhalde Rukiye ile dışarı çıkıp baş başa yemek yemişliğimiz yoktur bu yarışma kutlamasının haricinde. O da yarışma arkalarında sindirim sistemimiz çok iyi olmadığı için işin açığı çok da keyif vermiyordu.
Evet.
Şu an daha hazır bir sindirim sistemiyle gidiyoruz. Ee, şey bile, sindirim enzimimizi bile aldık yanımıza yani. Hazır gidiyoruz cheat meal'e. Durumlar böyle yani arkadaşlar. Bir yiyelim. Ee, aç ayı oynamaz. Sonra tekrar haberleşiriz.
Arkadaşlar bu İzmir'deki yangın hala daha da devam ediyor. Şöyle şunlar gördüğünüz gibi onun etkisi. Üzücü.
Evet Rukiye, neredeyiz?
Burgercideyiz.
Hangi burgercideyiz? Şöyle göstereyim.
Eskiden Burger diye bir yer.
Oo. Aynen. Menüsüne bakmak isteyen için de şöyle Q R kodu da göstereyim arkadaşlar. Alaçatı'da burası. Ee, biz de yeni keşfettik ama gerçekten enteresan hamburger yapan bir yer. İzmir'de hamburger pek zengin değil. Ee, biz de bugün buraya geliyoruz.
Burada bir de gece yiyen var. Orası da fena değil ama son yediğimizde burayı bayağı beğenmiştik. O yüzden buraya geldik.
Şimdi cheat meal tercih ederken nelere dikkat ettin?
Cheat meal tercih ederken nelere dikkat ettim? Yani hamburgerin içerisinde beni bozmayacak bir şey olmasına özellikle öz- dikkat ediyorum. Mesela içerisinde karamelize soğan var. Turşu vesaire, bunları direkt çıkarıyorum. Onun dışında böyle çok, e, ne denir ona? Kızartma sepeti gibi şeyler tercih etmiyorum. İşte peynirli stiklerdir, kızarmış soğan halkalarıdır vesaire kesinlikle girmiyorum. Patatesi de özellikle böyle baharatlı ama çok işte aşırı peynirli falan tercih etmiyorum. Öyle fresh hissediyorum yani, iyi hissediyorum. Hamburgerin içinde de böyle cıvık cıvık olan her şeyi çıkarttırıyorum, sos dahil. O zaman beni çok bozmuyor işin açığı.
Biraz sonra yalnız menüler gelince de çekeceğim. Foyan çıkmasın ortaya. <laughs> Bir bakıyorsun soğan halkaları havada uçuşuyor. Yok ya, kafa olarak genelde yakınız. Böyle rahatsız edeceğini düşündüğümüz uzun süre e, eski yağda beklemiş şeyleri falan çıkarıyoruz. Şöyle bir etrafı da göstereyim size isterseniz.
Burası Alaçatı Pazar Yeri diye geçiyor.
Aynen Alaçatı'ndayız. Yalnız bayağı bir park edecek yer aradık herhalde. Orada acıktık zaten yani. Özellikle hafta sonları burası böyle oluyor. Öyle Alaçatı çok gezilip görülecek bir yer değil. İnsan kalabalığından başka bir şey göremiyorsunuz zaten. İnsan trafiği, insan kalabalığı. Biz böyle zaten kıyıda köşede hemen burgerimizi yiyip kaçacağız. Ama üç tane burger söyledik şimdi. Onu da söyleyeyim yani. Çünkü burgerleri küçük.
Aynen.
Geçen seferden hatırlıyorum, doymamıştım.
Bir de içinden bir şeyler çıkarınca iyiden küçülüyor.
Evet. Ekmekleri de biraz küçük ama lezzetli. Tek sıkıntı kalabalık olduğu için bir yarım saat bekleyeceğiz şimdi siparişimizi. Saat de şu an dokuz. Öyle bir sıkıntı var yani.
O zaman masa dolunca bir daha buluşuyoruz.
Yerken, devamı yerken.
Yerken yerken. Özlenen buluşmam Rukiye. Siparişin bitmemiş gibi duruyorsun.
Evet, bitmedi çünkü. Bekliyorum. Üçüncü hamburgeri bekliyorum. Yalnız biftekler bende mi? Evet. Sorry. Karamelize soğan var ama bunda sanırım ya.
Rukiye son bir kere yiyeceksin ya. Rezil yeme. Bir şeye dikkat edin ya. Böyle oldu mu işte benim sinirim tepeme çıkıp keyfim kaçıyor abi. Gerçekten. Bunda da var değil mi?
Var.
Yok abi, hepsini değiştirecekler, yapacak bir şey yok.
Much, much, much later.
Evet, yorumun ne Rukiye Hoca?
Yorum yapmayacağım diyormuşum. <laughs>
Yorumu ben yapsam olay olur şu an.
Evet evet. Taylan'ı zor zapt ettik yani. Ya normalde karamelize soğan vesaire çıkarım demiştim. Karamelize soğanlarla geldi. Değiştirdik falan ama birazcık soğudu her şey. O yüzden öyle keyfimiz düştü ama güzeldi. Lezzeti güzeldi yani.
Vallahi ben yemedim arkadaşlar. Soğuyan şeyi yemem yani. Onu yiyip kalorimi bozacağımı bozmam daha iyi. Ama Rukiye gömdü hepsini. Elmak.
Last chance, yapacak bir şey yok.
Ama ben bir önceki videoda söylemiştim biz zaten beceremiyoruz diye. Hani biz becersek de <laughs> neyse bir daha altmış yetmiş gün sonra bir daha deneriz artık.
Evet, hep bir şey oluyor ya. Biz bu sefer yumurta ekmeğe gitmedi en azından, öyle düşün. Ama dediğim gibi son şanstı yani. Yemesem de olmazdı. Bu saatten sonra başka bir yere de gidemezdik. Artık bir dahakine Vegas'ta diyemiyorum çünkü belki ondan sonra başka bir şey yapacağız, bilmiyorum. O da yine sürpriz olsun.
Ne zaman açıklıyorsun?
Valla onlar bir açıklasın, ben öyle açıklayacağım.
Basına bir düşsün diyorsun. Resmi gazetede yayınlansın.
Artık ikinci burgeri nerede yiyeceğiz? Beraber göreceğiz arkadaşlar. Evet, konu künefeye geldi arkadaşlar. Evet hocam.
Hamburgerden aradığımızı bulamayınca biz de künefeyle kapanışı yapalım.
Künefe mi gömeyim dedim.
Künefeyle kapanışı yapalım. Peynirli tatlıdır. Şerbetini de az yaptırdık. İşimizi görür bence.
Aynen. Biz künefeyle günü kapatıyoruz arkadaşlar.
Bizim kardiyo mekanları.
Aynen.
Deniz ayrıcalıktır.
Sabah kardiyolarını özledim ama ya. Bahar gelse de sabahları da çıksak şuraya. O kadar kötü çarpıyor ki sıcak. Mümkün değil yani o havada kardiyo yapmak. Hadi devam.
Bugün aslında antrenman sonrası, daha doğrusu antrenman içinde Rukiye'nin bir kardiyosu vardı. Ee, bir de bir miktar step tamamlamamız gerekiyor. Kardiyovasküler sisteme çok yüklenmiyoruz. Ee, o yüzden biraz daha böyle enerji bazlı, kalori bazlı bir kardiyo durumumuz var. İşin açığı Rukiye'nin şu an e, sekiz hafta varken çok da ihtiyacı yok. Birazcık daha bizimki kaliteli sindirim amaçlı aslında. Ee, benim e, yaz kış ihtiyacım var. O yüzden ben de nerede bulsam Rukiye'ye bir dahil olmaya çalışıyorum. O da bugün saatimiz de erken, salonumuz erken kapandığı için.
Evet, dünkü cheat meal hala midemde. Hissediyorum yani. Bugün gün itibariyle kalori düştü. Karbonhidrat ve yağdan düştü özellikle. E, step arttı. O yüzden step eksik kaldı salonda. Burada tekrar tamamlamam gerekti. Artık muhtemelen her gece de bir yürüyüşe çıkarım. Tamamlamak mümkün değil yani on bin adım öyle. Sadece kardiyo ile ki o, o tarz kardiyoyu da çok yapmak istemiyoruz Taylan'ın dediği gibi. Artık aç günler, daha da aç günler, sonra daha da aç günler beni bekliyor gibi görünüyor bir süre en azından. Sonra ben yine yerim, onu biliyorum. Günaydın YouTube. Evet, yeni bir günden, yeni bir sabahtan selamlar herkese. Ee, bugün form kontrol günüm. Bir form çekeceğim. E, cheat meal'dan sonraki ilk form kontrol günüm. Bakalım form ne olmuş, nerelere gitmiş ya da yerinde mi saymış göreceğiz. Ondan önce bir tartılacağım. E, cheat meal'dan sonra ne olduk, düştük mü, çıktık mı, <laughs> hangi yerimizde mi saydık? Gerçi ben meraktan her gün kiloma bakıyorum. E, bakalım neler olmuş. Bu arada belimi ve kalçamı da ölçeceğim. Onu da her gün ölçüyorum normalde. Bugün onu koça da yollayacağım. Niye ölçüyorum belimi ve kalçamı? Çünkü simetri, çünkü proporsiyon, çünkü denge. Bunlar bizim için çok önemli. O yüzden onu takip ediyoruz. Dengede miyiz, simetride miyiz diye. O zaman tartılalım. Cheat meal'dan önce altmış üç nokta birdim diye hatırlıyorum. Ee, yani yiyip yine kilo düşmüşüz. Şaşırdık mı? Tabii ki hayır. Tabii ki şaşırmadık.
Bir antrenman öncesinden selamlar. Ben tabii ki yine kalça antrenmanına gidiyorum. Bu sefer size antrenmanı çekeceğim. Çekebildiğim kadar, salon müsaade ettiği kadar. Birazcık antrenmanda neler yapıyorum, nelerin üstünde duruyorum. Çünkü bugün ağır, sert kalça antrenmanım var. Hip thrust'lı falan öyle. Öyle.
Hazırlığımızı da ona göre yaptık zaten.
Evet, hazırlığımızı da ona göre yaptık. Ben biraz yine bir böyle bir iki tatlı yemiş olabilirim.
Yükle babam yükle yani. E şimdi gideceğiz, e, antrenmanı yapacağız. El verdiği kadar koşullar çekeceğiz. E, herhalde haftayı da bu antrenmanla muhtemelen kapatmış olacağız. E, istediğim şey bugün biraz da e, geçen videoda bahsetmiştik kalça antrenmanındaki değişikliklerden. E, o değişikliklerin biraz üstünden geçeriz. E, nasıl bir antrenman stili yürütüyoruz ona bakarız. E, artık sayılı da hafta kaldı. E, N P C de çünkü Türkiye'de bizim birazcık vaktimizi alacak. E, bir Ekim'de çıkmayı planlıyoruz Türkiye'den. Şu an biletlerimiz ona göre, bir aksilik olmazsa. E, antrenmanda görüşürüz o zaman arkadaşlar.
Evet, haftanın son antrenmanı. Antrenmanda görüşürüz.
Evet arkadaşlar, sonunda e, uzun süredir bahsedilen kalça antrenmanını çekmeye başlayabildik.
Ben başladım bile bu arada.
Aynen, şimdi ısınmayla başlıyoruz. E, daha önceki videolarda da bahsediyorduk hep. E, ekstansör kasları ısıtarak başlamayı tercih ediyoruz. E, Rukiye de şimdi işin o fazında. E, ben de size bir şeyler açıklamaya çalışacağım Rukiye ısınmasını yaparken. Biz bu ısınmanın arkasına e, hip thrust'la devam ediyoruz. Hip thrust'la intensitesi oldukça yüksek bir hip thrust. E, dolayısıyla hem burada e, kalça ekleminin sağlığı için e, ciddi bir ısınma gerekiyor. Hem de kavrayıcı bir compound bir hareket üstüne yüksek intensite kuracağımız için tüm kası başta hissetmeye başlamak bu esas hareketin içinde o kası daha iyi yönetmenizi sağlıyor ve daha yüksek intensiteye çıkabiliyorsunuz. Amacımız şu an bu.
Şu an hip thrust'ta kendimi hazırlıyorum. Bunun bir seti kaldı. Birazdan o set arasında şimdi ağırlıklarımı taşıyacağım. Bir de hip thrust'ın hamallık kısmı var çünkü bizim için. Bayağı şuraya bir iki yüz iki yüz elli kilo taşıyacağım yani birazdan. Sonra trapezler niye gelişiyor? İşte bu yüzden gelişiyor.
Evet arkadaşlar, serbest setup'ı anca tamamlayabildik. Ee, şimdi planımız bir tane feeder setten sonra iki tane working set yapıp bitirmek. Ee, gayet de yeterli oluyor. Biraz yerleşmesi uzun sürüyor. İşte salonların imkanının olması aslında antrenman süresini direkt belirleyici bir şey arkadaşlar. Evet, zaten feeder setlerde amaç arkadaşlar aslında sepette tekrar bırakmak. Ee, şu an Rukiye de onu yaptı. Rahatlıkla üç ya da dört tekrarı sepette bırakmış gibi görünüyoruz. Ee, şimdi feeder setin bizi beslemesiyle beraber e, doğru ağırlık tayinini yapıp iki tane failure'a giden working setle beraber işin hip thrust kısmını tamamlamayı umuyoruz.
Evet, şimdi hareketin top setindeyim arkadaşlar. Yani en çok verimi alacağım setteyim. Şu an burada beşer plaka var sanıyorum. iki yüz yirmi kilo mu yapıyor? iki yüz yirmi kilo yapıyor. Bir süredir top setim bu. Yani off sezondaki gibi daha ağır yapmıyorum. Ama şu an bu yağ oranında da bu benim için yeterince ağır bir kilo zaten. Yani bununla off sezonda on on iki tekrar aralığında yaparken şu an muhtemelen altı sekiz falan çıkar diye düşünüyorum. O yüzden top set için verimli bir kilo. Bakalım kaç tekrar çıkacak.
Özellikle top set setupları önemlidir arkadaşlar. Ee, bunu zaten birçok profesyonel vücutçunun kanalında da görüyorsunuzdur. Ee, hareketi hissedebileceğiniz şekilde yerleşmeniz, kendinizi konforlu hissetmeniz o top sette aslında sizin ne kadar kaliteli bir failure'a gidiş yaşayacağınızı belirler. O yüzden bu son setlerin hazırlığı biraz uzun sürüyor. Ee, çünkü bu son şans. Ee, bunu kaçırırsak bir dahaki antrenmana kadar bir daha bu fırsat gelmeyecek. Ee, aslında her setin her tekrarında da bunun bilincinde davranmak gerekiyor. Ee, sizi ileriye götüren şeylerden biri de bunu takip edip burada progressive overload uygulayabilmek. Ee, ölçmediğin şeyi yönetemezsin. Ee, o yüzden bu ölçümün içinde aslında senin ne kadar rahat kavradığın da var. E, dolayısıyla bar bara uyum, işte sehpaya uyum vesaire gibi konular çok çok önemli. E, sanırım hareketi yaptığımızdan fazla vakti gördüğünüz gibi yerleşmeye harcıyoruz ki doğru olan bu.
Tepe noktada kavrama çok önemli. Var Rukiye. Burada da her aleti kendi kullanımımıza göre manipüle ediyoruz. Şöyle göstereyim size. Smith Machine'den bir kickback aleti nasıl icat edilir? Hocam şöyle ince bir bahset bize.
Şimdi aslında ben burada bir kickback machine simülasyonu yaratmaya çalıştım. Birkaç kere denedim, bayağı da verim alıyorum bu arada.
Burada kritik noktalardan biri arkadaşlar serbest ayakla yerden kuvvet alabilmekte. E, düz sehpa bu kuvveti verdiğinde pelvis arasında yaptığı basınçla aslında sizin yüksek açıyı kullanmanızı engelliyor. O yüzden Rukiye bir otuz derece kadar bizim incline bench dediğimiz yere bir açı veriyor sehpaya. E, ve beli gördüğünüz gibi daha yukarıda. E, bu sayede e, ayak açıklığını çok daha iyi kullanabiliyor. Ve biz e, gluteus maximus'u yukarı doğru daha çok sıkıştırabiliyoruz. Zaten Rukiye Hoca formda olduğu için çalışan adele grubu net bir şekilde görünüyor.
Şimdi iki set o hareketi yaptım. İki set de normal cable cross kickback yapacağım. Ondan sonra zaten iki hareketim daha kalmış olacak. İki set orada yaptım. İki set de cable cross kickback.
Şimdi burada iki set Smith Machine kickback'ten sonra aslında cable kickback'e geçmemizin temel amacı Rukiye Hoca'nın ayak açılarına şu an dikkat ederseniz hem medius kasını yukarı doğru sıkıştırabileceği maksimum açıyı cross kickback'le tercih ediyor. Gördüğünüz gibi kablonun geçtiği açı sabit bacağın dışında. Fakat buradaki esas alameti farika diğer ayağın aşağı yukarı otuz beş kırk derece verev olup gluteus medius kasını yukarı sıkıştıracak şekilde e, hareketi tamamlatması.
Şimdi sumo squat yapacağım. Normalde Smith Machine'da ya da serbest yapmayı tercih ediyorum bunu. Ama e, yarışmaya birazcık daha yaklaştıkça yukarıdan ağırlık almayı, yani omzuma ağırlık almayı tercih etmiyorum. O yüzden bu sefer e, cable'da yapacağım bu hafta. Normalde karşıdan almayı tercih ediyorum direnci ama bu sefer aşağıdan almak istiyorum.
Abduction hareketini farklı farklı açılarda yapıyorum. Biliyorsunuz kalça antrenmanı deyince abductions'ız olmaz. Bir süredir sırtımı yaslayarak başlıyorum. Yine bir feeder set mantığında yapıyorum aslında bunu. Önce ortalama bir ağırlıkla yine pozitif tekrarlarda dipte, yani en açık noktada bir saniye tutmaya çalışıyorum. Şimdi ilk seti tamamladıktan sonra ikinci set ayak açımı birazcık böyle çeviriyorum bilekten. Yani aslında burada amacım ayaktan aldığım direnci tamamen iptal etmek. Dolayısıyla tam olarak dizlerimi ve bacaklarımı açabiliyorum. Ayaktan hiç destek almamamı sağlıyor bu açı. Şimdi kiloyu biraz arttırıp sırtımı sehpadan uzaklaştırıp ama çok da öne gelmeyip bir set daha yapıyorum. Aynı mantık. Bu arada kiloyu ağırlaştırarak gidiyorum. Yani her set bir aşağı, her set bir aşağı. Şimdi birazcık daha öne geldim. Yani direnci artık bacaklarımın yanına aldım. Mümkün olduğunca kalçaya yakın bir yere almak istediğim için birazcık daha öne geldim. O yüzden ayaklarımı bu sefer düz basıyorum. Çünkü diğer türlü basmak bu açıda birazcık riskli. Şimdi tekrar bir ağırlığına taktım. Artık makinenin sonuna geldim. Bu son setim olacak. Bundan sonra aslında droplayarak yukarı doğru tekrar geldiğim yere tekrar çıkacağım. Şimdi droplayarak tekrar bu sefer kilo düşürerek yukarı doğru çıkacağım. Şimdi artık son set. Unilateral çalışmayı her harekette çok seviyorum. Kalçada da bunu mutlaka eklemeye çalışıyorum. O yüzden son set, yani drop'un son seti tek bacakla bitirmeye çalışıyorum. Onun için bu bacağımı tamamen serbest bırakıyorum. Ha, çalışmıyor mu? Tabii ki çalışıyor. Ama bunun kadar aktif çalışmıyor. Asıl açışı bununla yapmış oluyorum. Evet, günün pump'ı. Çekiyorum ama ben göremiyorum şu an.
Evet, gene bir antrenman sonrası araba arkası seansımızda beraberiz. Ee, burada enteresan bir enteresan bir post workout var.
Klasik.
Ben şöyle bir karanlık da olsa size göstermek isterim.
E, şey gibi, aşure gibi. E, pirinç kreması, biraz izole whey, bir kreatin önden kullandık. E, insanlara selam veriyor arkadaşlar, boş çıkartmak <laughs> istemiyorum. E, bir kreatin önden kullandık. E, genelde kadınlar için kreatini önermezler ama ben verim aldığımı düşünüyorum. Bütün sporcularım da kullanıyorum. Rukiye de kullanıyor.
Evet, normalde mesela sezon boyunca kullanmadım. Ee, bu prep'e başladığımızdan beri hatta bir haftadır kullanıyorum. Haftada iki alt vücut çalıştığım için onu antrenmandan sonra alıyorum. Diğer günlerde sabah aç karnına glutaminle beraber onun içine katıp öyle içiyorum. Normalde öğün sonrası yesem de olur, şey içsem de olur kreatini. Bir karbonhidratlı bir öğünle beraber almak gerekiyor çünkü o şekilde efektif çalışıyor. Ama üzerine hemen zaten yulaflı kahvaltımı yaptığım için sorun olmuyor.
Burada dediği gibi şimdi e, Rukiye yüklemesine burada başlıyor. Kalça günleri gerçekten yükleme günleri. Özel bir diyet uyguluyoruz. E, ciddi de yüksek kaloriye çıkıyor bu arada. Yani belki de bugün bununla beraber üç bin beş yüzü aşmış olacağız. E, prep de herkesin başına gelecek bir şey değildir. Keşke bize de nasip olsaydı.
Evet.
E, ama ben verimli bir kalça antrenmanı olduğunu düşünüyorum. Size de biraz değişik şeyler gösterebildiğimizi düşünüyorum. E, geçen hafta bahsettiğimiz o antrenman sistemindeki değişiklik bugünkü antrenmana yansıdı.
Ha, şu var, şunu söyleyeyim, verimli deyince birazcık böyle bende bir soru işareti oldu. Normalde antrenmanda video çekmeyi sevmiyorum. Ee, daha da verimli geçerdi diye düşünüyorum. Mesela antrenman aklımda kaldı, öyle söyleyeyim. Neyse, bunu sizin için ayırmış oldum bu kalça antrenmanını. Normalde çünkü biraz daha verim alabilirdim, daha fazla odaklanabilirdim. Bu yüzden işte antrenmanda video çekmeyi sevmiyorum. Ee, bunun içerisinde ne var? Ondan detaylı bahsedeyim. Ee, birazcık rice pudding var. Pirinç puding diye geçiyor. Aslında bir çeşit mikronize pirinç yine. otuz gram izovey var. Ee, onun üzerinde birazcık tahin var. Orman meyveleri var. Başka ne koydun hocam buna? <laughs> Gerisini ben bilmiyorum.
Bir de sanırım, sanırım bir de turna yemişi var içinde.
O da sonradan Taylan'ın ekstraları.
E, cranberries diye geçiyor bu arada almak isterseniz. Niye Türkiye'de üstüne bunu yazarlar bilmiyorum ama onun şey turna yemişi yani.
Böyle. Yani bir kalça gününün daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. O zaman artık bu videonun da kapanışını yapalım.
E, yine dediğim gibi e, arkadaşlar kalite peşinde değiliz. E, bugünkü antrenman da sistematik olarak beni tatmin etti ama gerçekten performans olarak aslında beni de tatmin etmedi. E, üzülerek söylüyorum ki çok fazla antrenman çekmeyi tercih etmeyeceğim gibi görünüyor artık. Yani kamerayı koyarız bir yere, sizin görüntü almanızı sağlarız ama e, organize bir çekim olmayacak. E, elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz ama dediğim gibi kalite peşinde değiliz. Sizinle bir şeyler paylaşma peşindeyiz. Bu haftayı böyle kapatıyoruz.
Evet. Ben
Güncel haberler için haftayı takip etmeyi unutmayın.
bir şey daha söyleyeceğim. Bu arada Olimpiyaya bir video çekmem gerekiyor. Onu da yine YouTube kanalına koyarım. Bir sonraki videoda olur diye düşünüyorum. Hemen bundan sonraki videoda. E, altmışıncı Olimpiya'nın bizim için ne anlama geldiğiyle alakalı böyle otuz saniyelik bir video istediler. Ona da bir video çekeceğim. Onu da bir sonraki videoda görürsünüz diye düşünüyorum. O zaman sonraki video, sonraki video dedik. Tekrar söyleyeyim. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.